Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. A B D'de New York'ta bir apartmanda çıkan yangında aralarında çocuklarında olduğu on dokuz kişinin öldüğü, çok sayıda yaralı olduğu açıklandı. Ölü sayısının artmasından endişe edildiği belirtildi. A B D'de New York'ta şehir merkezine bağlı Bronx kentindeki binada çıkan yangında mahsur kalan altmış üç apartman sakininin yaralandığı, otuz ikisinin durumunun ağır olduğu belirtilmişti. New York İtfaiye Departmanı, F D N Y tarafından yapılan bilgilendirmede, dokuz yüz on bir aramasından üç dakika sonra olay yerine ulaşıldığı ve iki yüzden fazla itfaiyecinin söndürme faaliyetlerine katıldığı bildirildi. New York İtfaiye Departmanı Komiseri Daniel Nigro düzenlediği basın toplantısında, yaralananların çoğunun yüksek katlı binanın yangın çıkan üçüncü katının üstündeki dairelerde bulunduğunu belirtti. New York Belediye Başkanı Eric Adams gazetecilere verdiği demeçte, bu, modern zamanlarda New York şehrinde tanık olduğumuz en kötü yangınlardan biri, ifadesini kullandı. A B D basınında çıkan son haberlere göre yetkililer yangında aralarında çocuklarında olduğu on dokuz kişinin öldüğünü belirlediklerini açıkladı. Ölü sayısının artmasından endişe edildiği belirtildi. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.